Merhaba. Fısıltı Evreni'ne hoş geldiniz. Roma'nın üzerine gece örtmüştü. Şehir, gündüzün hareketli kalabalığını ve yankılanan pazarlık seslerini geride bırakmış, yerini derin bir sessizliğe bırakmıştı. Tiber Nehri kıyısında yükselen meşaleler, mermer sütunlara titrek gölgeler düşürüyordu. Ay ışığı, Sezar'ın sarayını ve büyük forumun heybetli yapısını gümüş bir parıltıyla aydınlatıyordu. Ancak Roma'nın gerçek yüzü gün ışığında değil, gece karanlığında ortaya çıkıyordu. Lucius Cassius, uzun siyah pelerinine sarınmış halde hızlı adımlarla ilerliyordu. Roma Senatosu'nda saygın bir isimdi. Hukuk bilgisi ve devlet adamlığıyla tanınırdı. Ancak bugün Roma'nın bildiği Lucius Cassius'tan çok daha fazlası olmalıydı. Göğsünde sakladığı parşömen yalnızca kendi kaderini değil, belki de Roma'nın geleceğini belirleyecekti. Bundan birkaç gün önce bir haberci gece vakti forumun taş merdivenlerinde ölü bulunmuştu. Sırtına saplanan hançer herhangi bir Roma birliğine ait değildi. Dahası adamın kemerine iliştirilmiş altın mühür, Lucius'un hiç görmediği ama içinde derin bir anlam taşıdığına emin olduğu bir sembolle süslenmişti. Adamın cesedini incelediğinde parmakları titreyerek mühürü almış, hemen ardından küçük bir parşömen bulmuştu. Üzerindeki eski Latin harfleri titrek bir el yazısıyla kazınmıştı. Roma'yı yönetenler Sezar'ın gölgesinde değildir. Gerçek güç forumun taşlarında değil, gölgelerin içinde saklıdır. Eğer bilmek istiyorsan kayıp tapınağa gel. Yeni bir Roma doğacak. Ya bizimle olursun ya da un ufak edilirsin.
Lucius, Senato'da yıllarca pek çok entrika görmüştü. Fakat bu farklıydı. Bu sadece politik bir oyun değil, Roma'nın temellerini sarsacak bir şeydi. Eski Jüpiter Tapınağı Roma'nın dışında, kayalıkların üzerinde yıllardır unutulmuş bir harabe gibi duruyordu. Tapınağın mermer sütunları zamana yenik düşmüş, duvarları yıkılmıştı. Ancak Lucius'un içindeki tuhaf bir his burasının hala önemli olduğunu söylüyordu. Tapınağa girdiğinde içerideki sessizlik onu sarıp sarmaladı. Ay ışığı yüksek tavanlardan süzülerek taş zemine vuruyordu. O anda gölgelerin içinden üç figür belirdi. Başlarına siyah kapüşonlar geçirilmiş, yüzleri görünmüyordu. Ama varlıkları bile Lucius'un tüylerini diken diken etmeye yetmişti. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla ASMR içeriği için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.